Türk Hava Yolları'na 900 avroluk ceza. Türk yolcu, Türk Hava Yolları'nı tazminata mahkum etti. İstanbul aktarmalı uçuşu geciken bir Türk yolcunun hakkını aramak için gittiği Fransa yargısı, 6 Kasım 2025 tarihinde aldığı kararla bütün havayolu şirketlerinin gecikmelerde sıkça kullandığı olağanüstü hal mazeretini yetersiz bularak THY'yi tazminat ödemeye mahkum etti. 7 Temmuz 2023 tarihinde Paris'ten İstanbul'a yapacağı TK 1822 sefer sayılı uçuşun rötarlı olması nedeniyle varış noktasına 3 saate aşan gecikmeyle ulaştığı gerekçesiyle dava açmıştı. Davanın temelini yolculara gecikme durumunda tazminat hakkı tanıyan Avrupa Birliği'nin 261/2004 sayılı tüzüğü oluşturuyor. Mahkeme, THY'nin yolcuya 400 avro tazminat ödemesine hükmetti. Ayrıca 500 avroluk mahkeme giderlerinin de yolcuya ödenmesine karar verildi. Bu kararla THY toplamda 900 avro tazminat ödemeye mahkum oldu.